Merhaba arkadaşlar. Bu hafta SolidWorks'te parametrik analiz e, nasıl yapılır, tasarım optimizasyonu nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Şöyle bir örneğimiz var. Bu örnekte parçamız şu şekilde üç boyutlu bir parçamız. Bu parçamızın e, teknik resimleri şu şekilde verilmiş ve buradan bir rulman yükümüz var. Ayrıca bu yönde de iki bin Newton'luk bir kuvvetimiz var. Deliklerden de sabitleyeceğiz. Şu alttaki deliklerimizden sabitleme işlemi yapacağız. Bizim bizden istenen şu üç tane ölçümüzün, şuradaki destek elemanımızın kalınlığı ve yüksekliği, ayrıca şuradaki e, parçamızın alt tablamızın uzunluğunu parametrik ölçü olarak tanımlamamızı istiyor. Yani buradaki optimum ölçüleri belirtmemizi istiyor e, soruda. E, ve malzememiz parça, e, alüminyum alaşımından bin altmış H on altıdan imal edilecek. Bizde sınır değerleri olarak kütlesi beş yüz doksan gramdan az olması isteniyor ve gerilme değeri de altmış beş megapaskal'dan az olması isteniyor. Bu tür e, analizi nasıl yapacağımızı bahsedeceğim. Parçamızı şu şekilde çizdim ben. Bunu açtım. Bu parçamızı şu deliklerimizden sabitleyip e, rulman yükü uygulamam gerekiyor. Öncelikle parça üzerindeki istenen ölçüleri parametrik olarak nasıl tanımlarız ondan bahsedeyim. Şuradan geliyoruz, ekle seçeneğinden tasarım etüdü seçeneğimiz var. Tasarım etüdü seçeneğinden parametreleri tıklayarak burada hangi ölçülerimizin parametrik olmasını istediğimizi buradan girebiliyoruz. Mesela birinci olarak şuradaki feder kalınlığı olarak seçiyorum. Şurada ismini yazayım. Feder kalınlığı şeklinde. Daha sonra bunu uygula diyorum. İkinci olarak feder yüksekliğini tanımlıyorum. Şuradan ölçü üzerine tıklıyorum. Daha sonra pardon, bu burayı seçiliydi. Bunu tekrar seçmiş olduk. Şunu tekrar düzelteyim ben. Şurayı seçiyorum. Daha sonra buradaki feder yüksekliğini tıklıyorum. Ve buraya ismini yazıyorum. Feder yüksekliği şeklinde. Bunu uygula diyorum. Diğer e, parametremiz ise şuradaki e, alt tablamızın genişliğiydi. Bunu da buraya seçerek tabla genişliği olarak isimlendireyim. E, parametrik olarak bu üç tane ölçümüzü tanımlamış olduk burada. İsterseniz daha fazla ölçüyü de buradan parametrik tanımlayabilirsiniz. Bunu tamam seçeneğini tıklıyorum.
Evet. Ölçülerimizi parametrik olarak tanımladıktan sonra ikinci adımımız artık bunu simülasyonumuza hazırlamak kalıyor. Simülasyonu hazırlamak için e, rulman yükü için daha doğrusu şu yüzeyimi ben ikiye bölmem gerekiyor. Ayrıca bunun tam ortasına bir tane koordinat sistemi atamam lazım. O işlemlerimi yapıyorum şu an. E, şu yüzeyimi seçip çizim dedikten sonra şuradaki çizgimi objelere dönüştür seçeneğiyle e, çizgi haline getiriyorum. Ve bu çizgiyi şuradaki e, dairesel yüzeyime yansıtacağım. Bunu da unsurların içinden eğrilerin altında ayrım çizgisi seçeneğiyle yapabiliyorum. Burada yansıtma seçeneğini seçiyorum. Geçerli çizimim benim buradaki çizdiğim çizimim. Daha sonra yansıtacağım yüzeyi buradan seçiyorum ve tamam dediğimde şu şekilde yüzeyimi ikiye bölmüş oluyor. Ayrıca bunun ortasına tam e, ortasına bir nokta atamam lazım. Koordinat sistemi atayabilmem için. Bu sebepten dolayı e, şu iki yüzeyin tam ortasına bir tane düzlem atıyorum. Şu yüzeyle şu yüzeyi kontrolle arda arda seçtikten sonra referans geometri düzlem seçeneğini seçiyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi tam ortaya bir tane düzlem atamış olduk. Ben bu düzleme çizim yapıp şu dairesel merkezine bir tane nokta atıyorum. Şuradan noktamı seçiyorum. Şöyle dış çemberin üzerinde biraz bekleyince merkezim çıkıyor ve merkezime noktayı tıklıyorum. Nokta atama işlemi tamamladıktan sonra yine unsurların altında referans geometrinin içinde, tabi buradan kabul ederek çıkmam lazım. Referans geometri içinde koordinat sistemim var. Koordinat sistemini seçiyorum ve benim şuradaki noktamı seçiyorum. Bu atadığım noktayı, çizdiğim noktayı seçiyorum. Ve bunu tamam dediğimde artık burada bir tane koordinat sistemim oluyor. Bu koordinat sistemini rulman yükünü yapabilmem için mutlaka atamam gerekiyor. İkinci adımım e, simülasyonu hazırlamak. Simülasyona geliyorum. Buradaki benim sınır şartlarımı, kuvvetlerimi, malzemelerimi tanımlamam gerekiyor. Bakın şurada parametreler seçeneği çıktı. Parametrik olarak e, tanımlama yaptığım için burada tasarım metodunda burada parametreler seçeneği çıktı. Bunu buradan yine düzenle seçeneğiyle burada e, parçayı ekle çıkar yapabiliriz veya buradaki parçaları ölçüleriyle oynayabiliriz. İkinci adım olarak burada malzeme uyguluyorum. Malzeme uygula seçeneğinden malzemem alüminyum alaşımlı malzememde, yani H on altı bin altmış H on altı alüminyum malzememi uygula diyerek kapatıyorum. Malzeme uygulama işlemini yaptım. Daha sonra sabitleme işlemini yapıyorum. Sağ tıklayıp sabit geometri seçeneğinden şuradaki deliklerden sabitleme işlemini yapıyorum. Daha sonra kuvvetlere geliyorum. Birinci olarak normal bir kuvvetim var. Bu deliklerden şu delikleri seçiyorum. Bu deliklerden şu yöne doğru bir e, kuvvetim var. Onun için burada seçili yön diyorum. Seçili yönden de şuradaki referans bir tane çizgimi seçiyorum. Bakın bu yönde kuvvetin yönünü e, görmüş olduk. Bu yönde bir kuvvet uyguluyorum ve buradaki kuvvet değerim, şuradan örnekten bakalım. Kuvvet değerim iki bin Newton'luk bir kuvvetim olması gerekiyor. Onun için buradan iki bin Newton'luk kuvvetimi uyguluyorum.
İkinci olarak rulman yükünü uygulamam gerekiyor. Sağ tıklayıp rulman yükü seçeneğini seçiyorum. Burada rulman yükünü uygulayacağım e, yarım dairesel yüzeyi seçiyorum. Buradan da koordinat sistemini seçiyorum. Atadığım koordinat sistemini. Daha sonra burada X'te ve Y'de, sadece X'te ve Y'de atayabiliyoruz. Burada dikkat edeceğiniz ikinci önemli husus. Buradaki Z ekseninin buradaki deliğin deliğe dik olması gerekiyor. Onun için deliğin düzlemine dik olması gerekiyor. Bunu dikkat etmek lazım. Zaten buradan görüyorsunuz X ve Y'yi atayabiliyoruz ancak. Ben burada Y'yi seçiyorum. Benim Y ekseninde aşağıya doğru bir yüküm olması gerekiyor. Buradan da yönü ters çevir diyorum. Şöyle yaklaşırsak bakın şöyle rulman yükümü uygulamış oluyor. Ve bin beş yüz Newton'luk bir rulman yüküm var burada. Bu şekilde bu yükü de uygulamış olduk. Bu adımda bittikten sonra simülasyonu hazır hale getirdik. Şu düzlemleri görmek istemiyorum. Şunları kapatalım. Şu noktayı da kapatalım. Şu şekilde parçamızın analizi hazırlamış olduk parçamızı. Daha sonra bunun parametrik olarak analiz yapmamız için bu statik analiz üzerine sağ tıklayıp yeni tasarım etüdü oluştur seçeneği var. Bu seçeneği tıklayarak şu şekilde bir pencere açılması gerekiyor. Bu pencereden değişkenlerimizi ve sınırlarımızı tanımlayarak parçamıza analiz yapabiliriz. Öncelikle şuradan parametrelerimi ekleyip tabla genişliğim birincisi, ikincisi feder yüksekliği ve üçüncüsü olarak feder kalınlığını ben burada parametrik değişkenlerim olarak ek- ekliyorum. Burada adımlı aralık seçeneğim var. Adımlı aralık seçeneğim şu demek. Benim şu anda tabla genişliğim yüz milimetre. elli ile yüz elli milimetre arasında elli milimetre adımlarla parametrik bir analiz yapacak. Bu şekilde üç tane farklı değişkenim var burada. Ölçüm var. Parametrik ölçüm. İkinci olarak feder yüksekliği aynı şekilde mevcutta yüz milimetre idi. Bunu da elli milimetre ile yüz elli milimetre arasında otomatik atamış oldu. Ama bunları gözden geçirmemiz gerekiyor. Mesela tabla genişliğim elli milimetreye düştüğünde buradaki deliğim şuradaki tablamın üst tablamın diyeyim, onun altına gelmiş oluyor. Onun için bu elli milimetreyi ben yetmiş beş milimetre olarak değiştiriyorum. Arttırıyorum yani. yüz elli milimetreye kadar yirmi beş milimetre adımlarla yapsın. Yani yirmi beş milimetre adım dediğimiz yetmiş beş milimetre birinci parametrem, ikinci parametrem yüz milimetre, üçüncü parametrem yüz yirmi beş, dördüncü parametrem yüz elli olarak dört tane parametre belirlemiş oluyor tabla genişliğinde. Feder yüksekliğinde ise yine yüz elli milimetre bakın. Şu an yüz zaten yüz elli milimetre bu deliğin üstüne gelecek. O sebepten dolayı bu yüz elliyi de yüz olarak değiştiriyorum. Maksimum yüz milimetrede kalsın. yüz milimetreyi de elli milimetre arasında yirmi beşer milimetre adımla gitsin. Burada da şöyle yapacak. elli milimetre, yetmiş beş milimetre ve yüz milimetre olmak üzere üç tane parametrik Veri almış olacağız buradan. Üçüncü olarak da feder yüksekliği, feder kalınlığı var pardon. Şuradaki feder kalınlığı mevcutta on beş milimetre idi. Bunu yedi buçuk ve yirmi iki buçuk olacak şekilde minimum ve maksimum aralık e, değerleri alacak şekilde ve yedi buçuk milimetre adımla parametreyi tanımlamış olalım. Bu şekilde birinci değişkenlerimizi tanımladık. Sınır değerlerimizi tanımlayacağız burada. Sınır değerlerimizde birincisi kütleydi, ikincisi e, simülasyon verisindeki gerilme değerleriydi. Bu sebepten dolayı burada sensör ekle diyorum. Sensör ekle seçeneğini tıkladıktan sonra burada açılan penceremden kütlesel özelliklerimi ve simülasyon verilerimi sırasıyla seçeceğim. Öncelikle kütlesel verimi seçiyorum. Kütle değerim mevcuttaki şu parçamın kütle değeri altı yüz on sekiz gram ve birinci parametrem olarak bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Bakın burada kütle bir seçeneğini seçtik ve daha küçük olmasını istiyoruz. Yani bundan küçük değeri tıklıyorum. Buradan da beş yüz doksan gramdan az olmasını istediğimiz için birinci parametremi beş yüz doksan gramdan bundan küçük seçeneği seçerek sınırlama değerimi belirlemiş oldum. İkinci olarak da gerilme değeriydi. Buradan yine üzerine tıklayarak, sensör üzerine tıklayarak simülasyon verilerini seçiyorum. Simülasyon verilerinde benim dikkate almam gereken stres değerim, von Mises gerilme değeri ve burada megapascal olarak çeviriyorum. altmış beş megapascal değerine geçmeyecekti. Ve modeldeki maksimum değerleri alacak. Minimum değil, maksimum değerlerini alacak. İsterseniz minimum değerleri ve değişik parametreleri buradan seçebilirsiniz. Bunu da tamam diyorum. Yine burada bakın stres bir adı altında bundan daha küçük olacak şekilde, bundan küçük olacak şekilde, yani burada da altmış beş megapascal'ı referans alıyorum. altmış beş megapascal değerden küçük olacak şekilde sınırlamamı tanımlamış oldum. Ve analizimi referans alacak e, simülasyon modülümde statik bir, yani şurada hazırlamış olduğumuz e, modül diyeyim. Bunu hazırlıyorum. Bunları hazırladıktan sonra artık çalıştır seçeneği var. Şurada toplam otuz altı aktif senaryo geliştirmiş oluyor. Buradan çalıştır seçeneğini seçtikten sonra artık tasarım etüdüm başlamış oldu. Bu şekilde <clears throat> başlangıç senaryosunu oluşturdu. Senaryo bir şeklinde e, tabla genişliğimi yetmiş beş, feder yüksekliğimi elli, feder kalınlığı yedi buçuk alacak şekilde birinci senaryomu çözümledi. İkinci senaryomu da yine parametreleri değiştirerek çözümledi. Şuradaki değerler açık renkte gösterilenler bizim e, kriterimizi sağlıyor. Fakat buradaki gerilme değerleri sağlamadığından dolayı burada koyu renklerle oluşturuyor. Şu şekilde analizlerimizi gerçekleştiriyor sırasıyla.
Evet, şu anda e, bizim kriterleri sağlayan herhangi bir sonuç alamadık. Şuradaki gram değerlerimiz uyuyor fakat gerilme değerlerimizi e, şu an sağlamış değil. Şöyle devam etsin analizimize. Burada e, parametreleri optimum tutmak gerekiyor. Ne kadar çok parametre değişkeni buraya işin içine katarsak analiz süremiz o kadar uzuyor. Onu da dikkate almak lazım. Bu normal statik bir analiz, basit bir analiz. Ama nonlinear analizler işin içine girecek olsaydı bu işlemler daha uzun sürecekti. Bunları da göz önünde tutmak gerekiyor. Evet, şu ana kadar daha sağlayan bir e, parametremiz yok. Belki altmış beş, evet altmış dokuz en düşük oldu şimdiye kadar. Şu şekilde çözümlüyor. Evet, yetmiş beş, elli, yirmi iki buçuk şeklinde aldı. Burada da arkada da modelimizde değişiklikleri görebilirsiniz. Şu an uzattı mesela alt tabloyu. Buna göre çözüyor. Yani yüz yirmi beşe göre çözüyor şu an. Evet, biraz daralttı şimdi. Buna göre çözümlüyor. Evet, geometrimizi yine değiştirdi. Bakın burada dikkat ederseniz. Evet, şuradaki senaryo otuz üç bizim için her ikisini sağlamış oldu. Hem kütle açısından hem gerilme açısından iki değerimizi sağlamış oldu. Bizim için şu an optimum sonucumuz bu olmuş oluyor. Evet, analizlerimizi bitirdi. Biz hangi senaryoda hangi model üzerinde tıklarsak bizim oradaki geometrimizi ona göre veriyor. Mesela bunu bu şekilde değiştirebiliriz. Şunu tıkladığımızda buna göre verir. Bizim optimum tek bir sonucumuz var burada. Bunu tıklayarak bizim optimum e, modelimiz bu şekilde olmuş oluyor. Tabii bizim verdiğimiz parametrelere göre. Bu birinci seçeneğimizdi. Yani şuradaki adımlı aralık seçeneğimizi bununla yapabiliriz. Yani buna göre tanımlayabiliriz. İkinci olarak da optimizasyon işini e, tamamen SolidWorks'te bırakabiliriz. Onun için ben burada optimizasyon seçeneğini tıklıyorum. Daha sonra burada aralık kısmını kendi belirleyecek şekilde Gerçi, e, maksimum ve minimumları biz belirleyebiliyoruz ama o aradaki e, adımları kendi belirliyor. O adımları kendi belirleyecek şekilde aralık tanımlıyoruz. E, şuradaki tik kaldırı olursa burada bir hata veriyor. Mutlaka bu aralık seçeneği tikli ise bu optimizasyon seçeneği tikli olması gerekiyor. Yani seçebilmek için. Sınırlamalar yine aynı kalsın. Burada optimizasyonu çalıştırabilmemiz için mutlaka bir hedef belirlememiz lazım. Hedef kısmında da yine sensör ekle diyoruz. Sensör ekle seçeneğinden işte simülasyon verilerinden mesela von Mises gerilme değerini, maksimum değerini referans alacak şekilde, hedef gösterecek şekilde bir değer verebiliyoruz. Yani burada küçült, yani gerilme değerimizi küçült diyebiliriz. Hedefimiz gerilmeyi küçültmek olsun. Ve buradaki stres gerilme kriterimizi e, isterseniz sağ tıklayıp silebilirsiniz veya bu şekilde yine kalabilir sınırlamamızda. Artık burası hedef belirledikten sonra çalıştır seçeneğimiz aktif. Ben bunu çalıştır dediğimizde kendi senaryolarını belirledi ve parçamızı analizine başladı. Bu şekilde on beş tane senaryo belirledi. on beş tane senaryomuzu tek tek şu an çözümlüyor. Bu şekilde arkada modellerimiz yine değişiyor. Burada tasarım optimizasyon, o tasarım kısmında, optimizasyon kısmında tikli olursa burada optimum değeri vermiş olacak bize. Burada sırasıyla analizlerimizi yapıyor. Bu analizlere göre bakın şunlar da bizim kriterleri sağlamamış durumda. Eğer bizim kriterleri hiçbiri sağlamayacak olursa e, iyileştirme, yani optimizasyon başarısız diye bir uyarı verecek. Evet, iyileştirme başarısız oldu. Neden başarısız oldu? Çünkü bizim buradaki gerilme değerlerimizi buradaki verilen parametrelere göre hiçbiri sağlayamadı. Onun için burada şunu diyebiliriz. İyileştirme seçeneğinden biz zaten hedef olarak en düşük gerilmeyi hesapla dedik. Buradan şu stres değerini silelim ve tekrar çalıştıralım. Evet, önce başlangıç değerimizi analizimizi gerçekleştiriyor. Daha sonra belirlediği parametreleri, kendi belirlediği parametreleri çözümleyerek bize optimum sonucu verecek. Evet, buradaki bizim gram kısmında, kütle kısmındaki parametremizi sağlamıyor şu an. Evet, şu sağlamış durumda. Sağlayanlar arasında en küçük gerilme hangisinde ise bize onu optimum sonuç olarak verecek.
Evet, şu an şekilde analizlerimizi bitirdi. Ve bakın burada optimum diye şuradaki geometrik ölçülerimizi vermiş oldu. Bu ölçülere göre şunu tıklarsam üzerine geometrim bu şekilde. Zaten bir önceki yaptığımız e, geometrik analizde de bunlar yakın değerdeydi. Bunu seçtiğimizde optimum e, değerleri elde etmiş oluruz. Tabi burada küsuratlı değerler var. Bu küsuratlı değerleri düzleyerek e, biz optimum sonuca geometrimize ulaşabiliriz. Daha sonra şurada rapor seçeneğimiz var. Bu rapor seçeneğini tıklayarak isterseniz e, raporu hazırlatabilirsiniz. Ve bunu yayınla dediğinizde Word dosyası olarak bize bu çalışmamızı raporunu oluşturacaktır. Evet, yine ölçülerde farklı e, parametrik analiz örnekleri yapabilirsiniz. Şu şekilde raporumuzu hazırlasın. E, raporu hazırladıktan sonra görüyorsunuz raporla ilgili bilgiler ve en sonunda şuradaki e, sonuçları görebiliyoruz. Bu sonuçlardan da zaten işte geçerli ilk en iyi, en iyi bizim için parametremiz bu. Raporumuzda da en iyi sonucumuz bu olmuş oluyor, elde etmiş oluyoruz. Buradaki diğer geometrik sonuçlara göre aldığımız değer, değerler bu şekilde tablo halinde vermiş oluyor.